O çocuğu kovalım apartmandan. Ben tırsıyorum o çocuktan. Ya da çiğir çiğir yaksak mı ya onu?
Ay Burhan Bey affedersiniz, siz de evin ortasında niye golf oynuyorsunuz ya? Alın ilaçlarınızı. Al, al.
Bir, bir, sağ.
Hadi geçmiş olsun.
Biri ne yapıyorsun sen içeride ya?
Dönüşte bir şeye ihtiyacınız olur diye uğramıştım ama evde insan varmış. Sacit'in arkadaşı Şahika Hanım'la kaynaştık, pek sevdik birbirimizi.
Sacit'in arkadaşı Şahika Hanım mı?
Oo, bu grup beni yorar. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ay geçmiş olsun. İyi mi bu çocuk?
Ya yapma. Yapma bak bile yapma. Başkalarının yanında sakın ha sakın yapma bunu. Ya bırak diyor. Bak bile vallahi kafanda parçalayacağım seni. Geç içeri. Geç.
Şöyle oturun. Aldım, aldım. Hop, hop, hop. Ay!
Anam! Bu ne ya Şahika'nın saçları? Ya sen Makbule manyak mısın? Deli misin? Kafa derisini mi yüzdün? Deli! Ne yaptın sen Şahika'ya? Manyak deli! Sen nasıl bir kadınsın Makbule ya?
Ne bağırıyorsun be? Psikopat mısın nesin? Çıt çıtlarımı çıkardım.
Şahika Hanım, ne çıt çıt mı?
Ek saç onlar Burhancığım. Ya rahat yemek yiyeyim diye pantolonumu, saçlarımı, ayakkabılarımı çıkardım. Evde yabancı yok ya. Senden de eşofmanla terlik ödünç aldım. Ne var?
<laughs> Tabii efendim, sormanıza hiç gerek yok ki. Ev sizin yani.
Soran yok zaten.
Efendim?
Zönk. Ay yüzü nasıl bembeyaz oldu bak. Aa Burhan benim zaten her yerim takma. Dur kolumu da çıkarayım. Ay kolum da takma benim.
Ya! Ay ilahi.
Olmaz olmaz deme hiç. Zaman neler gösterir belli olmaz sevgilim. Olmaz olmaz sevgilim. Olmaz olmaz deme hiç. Zaman neler gösterir belli olmaz. Belli olmaz. Belli olmaz sevgilim.
Ay! Ya bu Şahika çok matrak kız ya maşallah.
Ben de anısı olan bir parçadır bu. Ay.
Ay vallahi sucuk gibi oldum ha. Burhan senden bir tişört giyeyim terimi çeksin.
Tabii efendim, aşk olsun kendi eviniz gibi.
Tabii tabii, al anacığım, çekinme, kardeşinin evi gibi.
Sen ne diyorsun ya? Her lafın içine atlıyorsun sen. Ne kardeşi?
Ay, doğru söylüyorsunuz değil mi? Sizin patronunuz olduğu için bir mesafeniz olması lazım. Ay doğru, hiç akıl etmedim. Ama çok tatlı kız ya. Hoppala hoppala bir dakika durmadı ha.
<laughs> Evet, gerçekten çok tatlı.
Ay, çok da iyi anlaştık. Ay Sacit keşke böyle bir kız alsa.
Ya ne alakası var ya? Sacit'le ne alakası var? Sen böyle kendi kendine toplara girme Makbule. Başkalarının özel hayatına karışma.
Tamam oldu o zaman. Burhan Bey, Şahika'yı davetimize çağırsak mı?
Ne daveti anlamadım, ne daveti?
Söz keseceğiz ya.
Ben senin sözünü hiçbir zaman kesmedim ki. Niye keseyim ben senin sözünü?
Hı? Söz davetimiz diyorum Burhan Bey.
Söz uçar, yazı kalır. Bunu unutma. Sözler yalan söyleyebilir ama gözler asla. Never. Doğru muyum Şahika Hanım? Ay ne kadar da yakışmış üzerindeki. Misafir odasını sizin için düzenledim. Beğendiniz mi?
Makbuş, Aslı beni sahura davet etti ama şaka mı ciddi mi anlamadım be.
Aa şaka olur mu hiç? Aşk olsun. Sahura bekleriz muhakkakiyetle gel. Gel.
Kardeşim falan herkes sahura kalkıyor değil mi? Hayır uyuyan varsa ayıp olmasın.
Ay yok, hepimiz kalkıyor. Sacit de kalkıyor.
İyi geleyim o zaman Makbuş.
Gel gel.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.